Merhaba, benim için kış aylarının vazgeçilmez tatlıları arasında olan elmalı rulo kek ile geldim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Yapımı bir o kadar basit diyebilirim. Yani 10 dakikanızı almayacak bir tatlı. Öncelikle elmalardan başlıyoruz. Elmalarımızın kabuklarını soyaraktan başlayabiliriz. Ben 6 elma kullandım. Sizler daha fazla da kullanabilirsiniz ölçünüze göre. Benim kullandığım fırın küçük fırında, mini fırınlardan olduğu için ben 6 tane uygun gördüm. Eğer sizin de fırınınız küçükse, benim gibi küçük bir tepsi kullanacaksanız 6 elma idealdir. Çok fazla kalın da olmaz, çok fazla ince de olmaz. Rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. Biraz daha böyle ağza gelsin iriliği. Çok fazla da kavururken öldürmüyorum. Onları çok fazla ezmiyorum açıkçası. 8 tane ceviz kullandım. Ortalarında böyle küçük bir delik gibi bir yer var. Bu bıçak yardımıyla gösterdiğim gibi oradan açarsanız çok basit açılabiliyor. Hiç böyle ceviz kıracağıyla veya normal kırmayla uğraşmazsınız. Hepsi bütün bütün çıkıyor cevizlerin. Bıçak yardımıyla da ben biraz iri iri olmasını sevdiğim için ağızda hani hissetmem gerekiyor. Yani yerken daha lezzetli oluyor. Cevizleri böyle bıçakla ince ince kıydım. Bu şekilde kıyabilirsiniz. Hem ağızda, dişte hissedersiniz.
Elmalarımız kavrulmaya başladı. İyice suyunu çekene kadar kavurunuz elmaları. Ve suyunu çektikten sonra şekeri ilave edebilirsiniz. Ben 2 yemek kaşığı şeker kullandım. Bu şeker de iyice güzel eridikten sonra salan suyunu çekmesi gerekiyor tekrardan. Zaten su salmıyor çok fazla ama. Şekerle de biraz kavrulduktan sonra tarçın ilave edeceğiz. Ben yarım yemek kaşığı tarçın kullandım. Siz sevmiyorsanız daha az da kullanabilirsiniz. Ve en sonda ceviz ilave edeceğiz. Cevizleri en son ilave etmemin sebebi de cevizler yumuşamaması için içinde elmanın suyuyla. Bu yüzden bu şekilde daha güzel ağıza diriliği, sertliği daha güzel ağızda hissediliyor. Ve elmalarımız kavruldu. Tepsimize güzelce ince bir şekilde yayacağız ve o sırada soğumasını sağlayacağız. Tepsinize güzelce yayın ki arada hiçbir boşluk, delik falan kalmasın. Çünkü kek karışımı geleceği için aralardan elmanın alt tabakasından dışarı taşmasın pişerken kekimiz. Evet, güzelce ne yaydım ben. Hiç arada boşluk bırakmama gereğiyle. Ve şimdi kekimize geçtik. 3 tane yumurta, 3 yemek kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Ve mikserle bunu güzelce çırpmamız gerekiyor. Yani şeker tamamen eriyecek, yumurtanın rengi değişmesi gerekiyor. Yani bu karışırken biraz da böyle kabarması gerekiyor. Böyle renk değişecek. Ve ne kadar güzel yumurtayla şekeri çırparsanız o kadar güzel kekiniz kabarır. Yani içinde şeker kıtırları kalmamış olur en azından.
Yaklaşık benim size tavsiyem yani bir 5 dakika çırpın derim. Gördüğünüz gibi yumurtamız güzelce oldu ve şimdi süte geçiyoruz. Sütümü de ilk başta 3 kaşık kullandım ama tabii daha sonradan ilave yaptım 2 kaşık daha. Toplamda 5 kaşık süt kullanmış oldum. 2 yemek kaşığı kabartma tozu kullanacağım. Ben açık böyle kutuda vanilya kullanıyorum. Bunlar daha güzel oluyor bu vanilyalar. Bundan da 1,5 çay kaşığı kullandığında yeterli oluyor. Kabartma tozu da 2 çay kaşığı kullanmanız yeterli olur. Unumu da 5 yemek kaşığı ilave ediyorum. Ve gördüğünüz gibi oldu. Çok akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Ve bunu da güzelce elma karışımımızın üstüne gezdireceğiz. Tamamen elma rendesini kaplayana kadar spatula yardımıyla yayın. O zaten güzel bir şekilde kabarır. Eşit bir şekilde, ince olması hiç önemli değil. Ve şimdi ben krem şantimizi hazırlayacağım. Önden kekim pişerken de krem şantimi çırpıp buzdolabında biraz bekletmem gerekiyor. Ben biraz kaymak tadı böyle arasında kaymak tadı varmış gibi, kaymak olsun gibi krem şanti tercih ettim. Siz farklı krema da kullanabilirsiniz. Ama bu hem kolay hem de güzel bir lezzet bırakıyor arasında. Hafif bir tat oluyor. Ve biraz böyle daha pasta gibi bir lezzet veriyor ağzınızda yerken.
Kekim hazır. Soğuması için tepsine alacağım. Biraz daha çabuk soğur en azından. Elmalı olan kısmı ters çevirip üste getirirseniz daha çabuk soğur. Ve kekim soğudu. Krem şantisini bu şekilde ilave yapıyorum. Güzelce sarıyorum. Sardıktan sonra da tekrardan yağlı kağıdım ve folyo kağıdıyla iyice güzelce sarıp bir gece buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabında bekletme amacım daha güzel rulo şeklini daha güzel alıyor ve daha böyle sıkı, daha lezzetli bir hal alabiliyor bekleyince. Gördüğünüz gibi bu şekilde folyoyla sarıp iyice her iki taraftan da sıkıştıracağım. Hem görüntüsü açısından hem de dinlenmesi açısından daha güzel oluyor. Ve kekimiz hazır. Ben pudra şekeri ve küçük şekerlemelerle süsledim. Siz nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi kek gerçekten muhteşem görünüyor. Tadı bir o kadar lezzetli.